Bir tanem hanımcığım, güzel yüzünüze karşı söylemek istediğim ancak her seferinde dilimin ucuna kadar gelip kursağımda bıraktığım güzellemeleri bir bir, tane tane haykırmanın zamanı geldi artık bir tanem hanım.
Beyefendi, hanımlı falan konuşmasak olmaz mı?
Arkadaşım, sana fikrini soran oldu mu? Boşa konuşmayayım diye oturttum seni oraya. Akıl verme.
Özür dilerim.
Özür dileme. Kalk git bana su getir. Aşkımdan damağım kurudu. Allah Allah. Aha. Geliyor gönlümün hanımefendisi, geliyor topuk sesini, alarm sesi yaptığım dilberim.
Kızlar gelin.
Geliyor da niye bu kadar kalabalık geliyor bu? Kavgaya adam toplar gibi yemeğe kadın toplamış. Ya böyle bir restorana sülalecek gelinir mi ya? Kime kilitlenecek bu hesap acaba? Hiç düşündün mü?
Şerif Bey.
Aman efendim. Kimler gelmiş? Kimleri görüyorum? Kimler gelmiş?
Biz üniversiteden kızlarla buluşmuştuk. Sohbet uzayınca ben de sizi bekletmeyeyim, yemeğe geç kalmayalım diye kızların hepsini topladım geldim.
Öyle mi? Hoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kızlar muhabbete artık burada devam ederiz. Hem bir şeyler de yemiş oluruz. Biz çok açız.
Öyle mi? Doyarsınız. Hepiniz doyarsınız. Buranın fiyatı, yemekleri harika. Bir tane bana biraz şey verir misiniz? Hemen gidip geleceğim. Yavrum, masaları birleştir. Ocağıma incir ağacı diktim bir tane hanım. Ha, alo Müstahak. Beni şimdi iyi dinliyorsun oğlum. Doğru odama çıkıyorsun. Masamın üçüncü çekmecesinde kasanın anahtarı var. Kasada ne kadar sermaye varsa alıp birazdan vereceğim adrese geliyorsun, tamam mı? Sana ne lüzumsuz? Sermaye de benim, döner de benim. Gelirken paradan tırtıklayayım deme sakın. Ayrıca o anahtarın yerini de unutuyorsun hemen. Çabuk ol. Bana bak. Gel kardeşim. Gel. Buyurun. Bu jestime karşılık hesabı az geçirin.
Arkadaş bu ne ya? Bir taneniz de diyet yapmayın. Habire yiyin, ne varsa götürün.
Şerif Bey, kesenize bereket.
Olur mu canım? Bu kadar kişinin hesabını Şerif Bey'e ödetmek olmaz. Ayıp olur.
Yani tabii canım, Alman usulü yaparız.
Yani Almanya sonuçta her alanda çok gelişmiş bir ülke tabii.
Aa, yok artık canım. Kızlar, siz Şerif Bey'i tanımıyorsunuz ama bu dediğinizi duymamış olsun. Çünkü masada bir erkek varken, hele de bu erkek Şerif Beyken bir bayana hesap ödetmek asla yapacağı şey değil. Değil mi?
Yani asla ne münasebet. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hiç çekinmeyin kızlar. Doya doya yiyin. Şerif Bey sizin bildiğiniz ayın sonunu zor getiren devlet memurlarına benzemez.
<laughs> Ayın sonuymuş. Başı bile gelmeyecek namussuzum Şerif. Arkadaş bu ne iştahmış ya. Kıtlıktan mı çıktınız? Bu nedir ya?
İyi akşamlar.
Ha, aha süvariler geldi. E, müstahak geldi. Hayrola müstahak, senin ne işin var burada?
Ne işin mi var burada? Siz çağırdınız ya.
Allah cezanı vermesin. <clears throat> Ha sen şey... Okulda unuttuğum evrağı getirmek için geldin.
Vallahi hatırladı. Bravo Şerif'im. Buyurun.
Çok sağ ol müstahak, eksik olma.
Rica ederim. Ee, iyi o zaman ben gideyim.
Aa, gidiyor musun? Neden?
Vay.
Ay olur mu öyle şey, buraya kadar gelmişsin. Geç otur bir şeyler ye hadi.
Vallahi mi? on sekiz saattir hiçbir şey yememişim. Affedersiniz.
Atla hemen atla, hemen atla. Müstahak, pahalı bir şeyler yersen hesabı sana ödetirim, haberin olsun.
Yapma ya. İyi o zaman. Ben bir az çorba, yanına da böyle bol ekmek olursa şahane olur.
Ay çorbayı boş ver canım. Buranın New York usulü bonfilesi enfes. Bence denemelisin.
New York usulü bonfile mi? Bayılırım. Hemen gelsin.
Müstahak.
Efendim?
Bu ne?
Para.
Para.
Hanımlar bize bir beş dakika müsaade eder misiniz? Kalk müstahak. Uf, müstahak. Müstahak yürü.
Tamam geliyorum.
Müstahak yürü. Gel buraya gel. Müstahak Allah'ını seversen bu ne? Burada toplasan toplasan en fazla üç yüz lira çıkıyor.
Sayın Şerif'im kasadaki bütün parayı getirdim. Bir de ben bugün ödeme yaptım dediydiniz ya.
Oğlum bak ortalama bir dilencinin üstünden bile buradan daha çok para çıkar. Hay Allah'ım ya. Allah'ım sen bana yardım et de şu yemeği rezil olmadan atlatayım.
Atlatırsınız Sayın Şerif'im, merak etmeyin. Vallahi atlatırsınız ya.
Bak müstahak, durum şu. Açık net. Bu masanın hesabı benim üstüme kaldı ama benim bu hesabı ödeyecek ne param ne de kredi kartı limitim var. O yüzden şöyle yapıyoruz. Masaya dönünce biz sen hesabı ben ödüyorum diye tutturuyorsun, tamam mı?
Ben.
Evet.
Yapmayın Şerif'im. Sizin ödeyemeyeceğiniz bir hesabı ben bir hademe maaşıyla askeri ücretle nasıl ödeyeyim?
Müstahak zor durumdayım diyorum. Niye anlamıyorsun? Ne yapayım? Bir tanem hanıma rezil mi olayım istiyorsun? Müstahak, bir tanem hanımla benim izdivacıma engel mi olmak istiyorsun sen? Doğruyu söyle.
Estağfurullah. Öyle şey olur mu Sayın Şerif'im?
O zaman dediğimi yap. Yalnız hesabı ödeyeceğim diye çok ısrar edeceksin. Unutma bak. Ben sana yok artık, yavaş filan diyeceğim ama sen ısrar edeceksin. Hesabı ödemek için ısrar edeceksin. Anlaştık.
Anladım Sayın Şerif'im. Küçük bir sorun var size. Ben bu hesabı ödemezsem ne olur? Soru işareti.
Bir şey olmaz. Biz zaten o arada kalkarız. Sen de bulaşıkları filan yıkarsın, yırtarsın.
Bulaşık. O zaman siz de yanımda durulama yaparsınız.
Yavaş. Bir okul müdürünün bulaşık yıkadığı nerede görülmüş müstahak?
Ee, özür dilerim Sayın Şerif'im. Öz eleştiri veriyorum. Ben küçük baş bir hayvanım.
Müstahak, onu bunu bilmem. Bana bak. Sakın bir şey yiyeyim deme, yakarım. Ne duruyorsun? Hadi yıkıl. Buyurun, buyurun. Ha, afiyet olsun. O zaman ben hesabı isteyeyim de yavaş yavaş kalkalım arzu ederseniz.
Aa olmaz. Hesap benden.
Aa, saçmalama olur mu öyle şey müstahak?
Yok yok. Vallahi hesap benden.
Ay olmaz müstahak. Şerif Bey hepimizi yemeğe davet etti. Öyle değil mi?
Hepinizi.
Vallahi ben ödeyeceğim. Evet. Bana bak Müstahak. Eğer ısrar edersen çok kızarım.
İyi o zaman ödeyin Sayın Şerif'im.
Ne yapıyorsun oğlum? Numara yapıyorum. Devam etsene.
Bu hesabı bana ödetmezseniz iki gözüm aksın. Hesabı ödemediğim için de kahrımdan öleyim o zaman. Siz de helvamı bol bol kavurur yersiniz.
Oha! Aa! O Allah gecinden versin. Tövbe tövbe ya. Aa, anladık oğlum yeter. Yavrum. Şey... Çok mu ısrar ediyorsun? Hayır. Ne yapayım? Arada kaldım bir tanem hanım. Ne yapalım? Bırakayım mı? Ödesin mi?
Ay ne yapalım Şerif Bey? Çok büyük yemin etti.
Tamam. Hayır ben ödeyecektim hesabı. Çok ısrar edince tabii şey yapamadım.
Eh, iyi o zaman ben hesabı isteyeyim. E, garson kardeş.
Efendim iyi akşamlar, afiyet olsun.
Sağ ol.
Hesap.
Bu yılki birinci müşterimiz olduğunuz için sizden hesap almayacağız.
Ne? Ne diyorsun? Nasıl ya?
Her yıl birinci müşterilerimizden hesap almıyoruz. Bu yılki şanslı müşterilerimiz sizlersiniz. Afiyet olsun.
Vallahi mı? yirmi saattir açım, bilseydim ben de bir şeyler yerdim.
Ya müstahak ama yine de çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok iyisin. Muhteşem bir insansın. Ne kadar cömert. Gördünüz mü Şerif Beyciğim?
Ay gönlü de çok zenginmiş.
Ay çok centilmen.
Yine de kesenize bereket. Teşekkürler.
Ay aman efendim ne demek ne demek, afiyet şeker bal olsun, yağ gibi erisin inşallah. Ben zaten biliyordum ben cömert bir kişiliğim. Bunu siz de söyleyince iyice pekişmiş oldu.
Şanslı hobbit. Ben okulda sana soracağım. Hesabı ben ödeyecektim. Çok ısrar edince böyle oldu. Özür dilerim. Ben ödeyecektim.
Ama
Ben ödeyecektim hesabı.
yirmi saattir hiçbir şey yememişim.
Ah canım.